Vay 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 vay. Mis gibi kokuyor ev anne. Vallahi mis gibi kokuyor ev. Sen nasıl temizledin bu evi ya? Ne yaptın kız? Akşamdan suya mı bastırdın evi?
Bu hale getirene kadar canım çıktı. Fatma yardım etmeseydi şu anda hala ev temizliyor olacaktım.
Bu ne böyle ya? Bu çarşaflar böyle yeni moda mı?
Yok be oğlum. Koltukları kirletmeyelim diye annen örttü.
Ya yok artık anne, amma abarttın ya.
Abi bizi eve aldığına dua et.
Aa evet. O aklıma gelseydi onu da yapardım vallahi.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Yani şu misafirlik olayı bitsin, kurban keseceğim.
Ya sık dişini baba, yarın olacak bitecek. Ya anneciğim bak sen de artık bırak şu temizlik işini. Bak pırıl pırıl olmuş ev.
Bir yemek işi kaldı. Bir de Feriha'dan fincan takımı ve yemek takımını alacağım o kadar.
Allah Allah, bizim yemek takımlarının nesi varmış?
Allah Allah! Bizim yemek takımlarının başına ne geldiğini unutmadın değil mi Nurhan?
Benim mi açık kaldı benim, anlamadım ki ya.
Serin bugün ha.
Hava soğuk yavrum.
Kapı çalıyor, bir bakıverin.
Ha, ben bakayım anneciğim. Yok artık. Hayır anlamadım ki. Gömleğimi pantolonun içine soktuğumu zannediyorum ama masa örtüsünü sokmuşum. Anne özür dilerim ya. Ya ne bileyim ya. Hayır gömleğim sanıp masa örtüsünü sokmuşum pantolonun içine.
Yeni aldığımız takımın başına ne geldiğini hatırlıyorsun değil mi?
Ya anne hiç çorap bulamadım, şu halime bak ya.
Al canım al, yıkamıştım burada. Aman Nurhan! Gitti.
Kırılmış.
Ya. Takımın üstüne oturmuştun. 4 tane tabak kırılmıştı.
Bir sana bir de Yılmaz Vural'a takım dayanmıyor ya.
Fedon bile abim kadar tabak çanak kırmamıştır. Ha ya bir keresinde de baba hatırlıyor musun? Mutfağa bulaşık yıkamaya giriyorum diye girmişti. Arkadan böyle şangır diye bir ses gelmişti, hatırladın mı? Tam orada bağırmıştık.
Konuşma be ergen. Burada Nurhan'ın sakarlık hatıraları resmi geçidini yapmıyoruz. Bu arada anneciğim sen ne istiyorsan yapabilirsin, tamam mı sultanım? Tamam, Feriha abladan al yemek takımlarını. Ne istiyorsan onu yap. Hadi bana eyvallah.
Feriha'nın takımlarını da kırar mı acaba?
Kırıyorsun. Duydum anne.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi.
Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.